Arkadaşlar saçım uzadı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar benim annem ne diyecektim? Benim annem hamile. Karşım sekiz aylık şu anda. Ee, otuz iki haftalık. Karşımda olduğu zaman onunla video çekeriz. Sizi de gösteririm. İnşallah nasip çok tatlı olur. Sizi çok seviyorum. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. İnşallah kardeşimin kucağıma nasip alırım. Amin. Anneniz falan hamile ise siz de onları kucağınıza nasip almayı, ay nasip al, alın. Tamam mı? Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Burada abone ol tuşu var. Burada like atma tuşu var. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bir dakika, abone olduysan abone ol, abone ol ne olursun.